Herkese merhaba arkadaşlar, ben Giray. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın ikinci bölümündeyim arkadaşlar. Şimdi hemen dünyamıza geçelim. Hatırlarsanız önceki bölümde iki tane tapınak bulup yerleşmek için güzel bir yer aramıştık. Evet. Şu an biraz donacak. Tamam. Sabah oldu, ben videoda değilken oyuna girip sabah olmasını bekledim. Videoda uğraşmayalım diye. Evet, şimdi buradaki sandığa bakacağız arkadaşlar. Umarım netherite falan çıkar. Netherite çıkarsa çok iyi olur. Şu tepedeki altını alacağım ben. Niye alamıyorum? Ha. O zaman şimdilik kalsın orada. Sandığa bakalım. Servet 1. Tamir güzel. Aslında güzel değil çok. Yani çok güzel çıkmadı ama yani. Şunu giyelim mesela. Yani ben daha güzel beklerdim. Bu arada arkadaşlar yorumlara şey yazmışsınız. Müzik ekleme var mı tam hatırlamıyorum da. Oyunu ses çıksın yazan var, yazanlar var. Öyle yapalım. Oyun sesini şöyle 6 yapalım. Bakayım. Tamam, güzel herhalde. Umarım size çok gelmiyordur. Şimdi şurada atlar var. Deri için ne kadar hızlı bu? Bizde eğer vardı değil mi? Tam hızlarına göre bir tane at bulalım hemen. Yo, bu koşamıyor. Bir de şuna bakalım. Ona göre şunu alacağız. İşte şu tekrar şunun hızına bakacağım. Yo, bu daha hızlı. Şimdi bunu evcilleştirmekle uğraşacağız. Yeter. Hah, oldu. Bunu verelim, bir de bunu verelim. Bakalım ne kadar zıplıyor. Yani işte biraz zıplıyor. Şurada domuzlar var. Şunu da öldürelim. Deri lazım çünkü arkadaşlar. Evet. Bence bir tık daha kısalım oyunun sesini. Şu an tam bakamıyorum nasıl çıktığına. Umarım fazla çıkmıyordur.
Şimdi hemen bir ev yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi evimizi nereye yapsak? Portal burada olacağına göre evi de buraya yapalım. Şuraya gidelim. Aslında burası da olabilir. Birazcık uzak olsun portal, ne olacak? Aynen buraya kurulalım arkadaşlar. Hemen ben şurada yemek ısıtacağım. Sonra hemen bir çalışma masası. Aklımda bir yapmak için ev planı yok. Yani işte ev yaparken aklıma ne gelirse onu yapacağım. Şöyle hepsini atalım. Hemen yatağımızı koyup uyuyalım da sorun çıkartmasın. Aslında şunun yerine şunu koyabiliriz. Şimdi bizim odun falan toplamamız gerek. Tamam, yemeğimiz de var. Altın elma kalsın. Bu neydi? İpek dokunuş. Şunu hemen kaldırıp şunu koyalım ki lav en azından biraz işe yarasın. Buradan mı? Acaba ağaçlar hangi renkte ev yapsak? Şimdi diğer soru o. Şimdi keselim. Acaba buradan kesmesek mi? Biraz uzaklardan keselim ki buranın görünüşü bozulmasın. Tamam, birazcık uzaklaşalım, oradan keseceğim. Keşke atla gelseydim. Aa, atı da orada bıraktık ama. Umarım kaçmaz. Evet arkadaşlar, ben bir sürü odun toplayayım. Hemen geleceğim. Hatta başka renk de toplayabilirim, bakayım. Biraz da işte şu orman ağaçlarından keserim. Tamam. Ben ağaç kesip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir sürü ağaç kestim. Bakın bu şekilde göstereyim hatta. Balta kırılana kadar kestim. Bu kadar yetti. Bir de yağmur ormanına gitmişken bambu ve karpuz topladım birazcık. İşte gördüğünüz gibi. Ha, bir de kakao.
Bu arada oyunun sesini kontrol ettim. Hiç gelmiyormuş. <laughs> Şimdi biraz daha arttırdım. Şu an gelmiş oluyor olması lazım. Evet, şimdi hemen gidelim. Bu arada arkadaşlar, acaba evden önce köyü mü keşfetsek? Bence öyle yapalım. Şurada Enderman var. Creeper gelmesin de. Evet, ince düştü, güzel. Şu şeker kamışlarını hatta ekelim şuraya. Güzel. O zaman arkadaşlar ev yapmadan önce bir köyü yağmalamaya gidelim. Abi Enderman daha. Bu arada arkadaşlar kritik vurup öldürürseniz eşya çıkma oranı daha çok artıyor. Evet, mesela gördüğünüz gibi. Yani kritik vuruşlarla öldürürseniz bir yaratığı, ondan çıkma, yani ondan çıkacak eşya çıkması, ya konuşamadım. <laughs> Eşya daha işte şansı artıyor. Eşyanın çıkma şansı. Uyuyalım o zaman, sonra da köye yağmalamaya gidelim. Ya gitsene oğlum. Ha tamam. Evet, o zaman hemen bir köye gidelim. Atımızla alalım aynen. Hayır. Oo, korktum. Ha tamam, daha canı varmış. Şurayı da kapatabildiğimiz gibi kapatalım da. Evet, hemen gidelim köye. Köy şu taraftaydı herhalde. Tam hatırlamıyorum. Oha, bir sürü creeper var.
At hızlıymış, güzel oldu bu. Evet, köy bu tarafta. Hemen yağmalayalım. Şu yağmur ormanına bakıyorum bir yandan, belki tapınak buluruz. Evet, şurada pandalar olacak arkadaşlar. Şurada bambu biyomunda. Belki bir tapınak. Yok. Evet, hemen köye gidelim bakalım. Bu taraflara yerleşemem arkadaşlar. Şu tarafa yerleşeceğiz. Evet, geldik. O ravin de var. Atı nereye koyacağım? Bu arada köy büyükmüş. Atı nereye koyacağım ki atı? Atı şuraya bırakayım o zaman. Ya da şuraya. Şuraya bırakayım. Buradan kaçmaz umarım. Şimdi hemen bir keşif yapalım. Hatta yağmalayalım. Keşke çapa getirseydim. Keşke çapa getirseydim de bunları daha hızlı kassaydım. Bir sürü yemek bulduk buradan. Hatta bunları satarız olmazsa. Şunları toplama. Tamam, bunlar benim. Al kardeşim. Bu ne? Bilmiyoruz. Havuç falan yok mu? Al hadi. Ha, bakayım. Yok, ihtiyacım yok. Teşekkürler. Şu golemi de yok, kalsın, öldürmeyelim. 2-3 demir için bu köyün güvenliğini yitirmesin. Güvenliği gitmesin. Çünkü biliyorsunuz ki buradan köylü götüreceğiz. Biz oraya köy yapacağız ileride. Evet. Bir sürü şey varmış ya, güzel. Nedir bunun ismi? Saman. Birazcık odun falan bulursam en azından şeyden yaparım. Ya da çubuk. Aa, çubuk aslında burada var. Taşı da hemen kazarız aşağıdan. Bir çapa yapalım hemen ya. Demir bulduk, şansa bak. Bir tane o da.
Tamam, hemen şuradan bir çapa yapalım. Tamam, artık daha hızlı kazarız, daha iyi oldu bu. Evet, çok daha hızlı. Sandık arıyorum da sandık yok galiba. Ha, bu kule zaten. Kulenin en üstünde bir şey var mıydı? Varmış. Eh işte. Şuradan yemek yiyelim. Ha, kedi var. Bir sürü saman balyası konuşamadım. Bir sürü saman balyası çıktı. Balyası. 1.64 oldu bile, çok güzel. Bunları hatta şimdi de satmaya başlayabiliriz. Ha. Evet, bakın mesela bunu hemen satalım bir sürü. Onlardan alıp onlara satıyoruz. Daha da alıyor. Haylan mı vereceksin? Şöyle biraz daha satalım o zaman. Ha tamam, bu kadar. Başka ne satabiliriz? Balkabağı satabiliriz. Balkabağımız var mıydı ki çok? Tam hatırlamıyorum. Tamam, al sen de bunları. Havuç. Havucumuz yok ki daha. Bu köy samandan başka çok bir işimize yaramadı şu an. Yani saman bulduk bir sürü, o iyi oldu. O kadar. Hiç sandık da yok adam akıllı. Şurada vardır belki. Buraya bakmıştık zaten, aynen. Yani çok verimli bir köy olmadı samandan başka. Gene havuç. Ama burada bir sürü köylü var. Hatta bunların bazılarını kapatabiliriz. Kapatalım hatta. O bakın burası çökecek.
O zaman çökertelim burayı. Bu kadar mıydı? Daha fazla beklerdim ama neyse. Hepsi avuca veriyor ya. Şimdi ne yapacaktım? Ha, köylüleri sıkıştıracaktım bazılarını. Mesela sen. Nereye gidiyorsun? Toplama saatiniz mi geldi? Evet. Daha iyi. İşimi kolaylaştırırsınız. Sen neycisin? Hadi seni bir yer altına gitsene. Sen de git. Tamam. <laughs> Meşalemiz yok ama. Kaybolmazlar umarım. Üstüne demir koymak istiyorum şöyle. Tamam. Oha. Gerçi iki tanesi yeterli, çoğaltırız ileride ama hadi bir iki tane daha koyalım. Ha, o da gitti zaten, arkasından atladı. Burayı da hadi bir katman daha kazalım. Tamam, böyle kapatalım burayı da. Bakın bu işsiz mesela. Bunu öldürsek iyi olur da şimdi golem bize saldıracak, gerek yok. Şimdi hemen gidelim. Golem ne yapıyor ya? Golem tatile çıkmış. Evet, şimdi hemen gidelim bir ve evimizi yapmaya başlayalım. Sonraki bölümde de büyük ihtimal madene gideriz. Tabi bu bölümde evi bitirebilirsek sonraki bölümde madene gideriz. Evet, hemen evimize geldik. At gerçekten çok hızlı. Şu altını almak istiyorum. Benim kılıcım nerede? Hemen şuradan şu altını. Hop, tamamdır. Hemen gidelim ve evimizi yapmaya başlayalım. Evet, evimiz ne tarafta? Ha, burada. Böyle atalım hepsini. 19 tane zümrüt, güzel. Hemen buradan odunlarımızı alalım. Gereksizleri atalım.
Şurada kılıcımız kalsın. Başka bir tane daha balta yapalım. Ama taştan yapalım. Ya da demirden yapalım. Demir bulacağız zaten. Yemek. Tamam. Hemen şunların hepsini çevireceğim. Şöyle. Bir de kapı yapalım. Merdiven. Basamak. Tuzak kapısı. Şöyle. Biraz daha merdiven. Tamam. Basınç plakası yapalım hadi. Bir tane. Önce yatalım. Evet, hemen ben evimi yapmaya başlıyorum evimize. Ne tarafa doğru olsun? Tam bunları içine alsın işte. Şöyle. 3, 6, 3, 2, 3, 4, 9, 10. 10 biraz küçük mü olur? Evet, birazcık küçük olabilir. 11 mi olsa? Çünkü şöyle yapacağız arkadaşlar. Evimizi buradan yapmaya başlayacağız. 1, 2, 3, 4. Şu şekilde olacak yani. Bakayım, küçük. Küçük aslında. Aynen, bir tık daha büyütülebilir. Mesela şurada dursun. Şurada dursun. Sonra şu da şuraya gelsin. Tamam. Aslında biraz da büyük oldu ya. Bunu nereye koyacağım? Ha, şuraya mı? Tamam. Umarım eşit olmuştur. Tam sayamadım ama. Hemen şöyle yapalım. Şunu şuraya almak istiyorum. Evet, eşit olmamış. Tahmin etmiştim bunu. Tamam, şimdi eşit oldu.
Aynen, şimdi eşit oldu. Şunu kır. Bu niye böyle full? Bug olmuş herhalde. Bunu kırdım. Hemen böyle kapatalım burayı da. Bir de kürek yapalım ki şu alttaki taht şeylere, toprakları kıralım. Büyük ihtimal arkadaşlar bu bölümde evi bitiremeyeceğiz. Sonraki bölüme artık tamamen bitmiş olacak. Ya da ben video arasında da yapabilirim isterseniz. Bu arada arkadaşlar bilgisayardan istemiyorsunuz herhalde. Ama artık mobili bıraktım. Yani bilgisayardan devam edeceğim yoluma. Evet, buraya da kazdık. Keşke burada durdursaydım kazmaya başlarken ama neyse. Artık çok geç. Şimdi evin altını huştan yapmayı düşünüyorum. Yetmeyecek. Evet, ben burayı doldurayım, hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşağıyı doldurdum. Şimdi evi nasıl yapacağız? Ev için bir dekor işlerini hemen şöyle. Bu renk olmasın ya. Hangi renk olsun? Şu renk güzel olur mu acaba? Hemen bakalım. Bu renk işte yani. Bilmiyorum. Artık başka bir şey bulacağız ya da ladin falan toplarız belki. Arkadaşlar ben şu kararı aldım. Ben evin tamamını, dekorunu falan videoda değilken bitireceğim. Çünkü bu hepsi şu an bu videoda bitmez. Sonraki videoyu da yani alır. Yani madene falan gidemeyiz sonraki videoda. Güzel bir dekor yapmak istiyorum. Ya işte videoda değilken ben o dekorlarını falan uğraşırım arkadaşlar. Hemen şu kalanını da birazcık tamamlayalım. Sonra videoyu burada bitireceğim. Tamam. Cam hemen yapalım. Tamam. Şöyle ısınsın.
Şimdi nasıl yapsak? Kapı ne tarafta? Kapı bu tarafta olsun. Bu şekilde. Hizalı olmuyor. Neden? 5'e 6 oluyor. Tekli kapı da yapamayız. Nasıl olacak? O zaman bir tane daha büyütelim şu tarafa doğru. Ne çok oynadık ya burayla. Sürekli değiştirdik. Şimdi olacaktır. Aynen. Tamam, hemen şu kısa dekorlarını da falan işte evin şu dış görünüşünü birazcık tamamlayalım. Devamını ben video dışında yapacağım. Evet, hemen şöyle bunu da bitirelim. Aşağıda kazalım, hemen düzeltelim. Evet. Şuraya da kapımızı koyalım. Bu şekilde. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ben dediğim gibi video dışında bu dekoruyla falan, hatta evin tamamıyla uğraşacağım, bitireceğim. Umarım beğenirsiniz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. İşte ben buraları düzelteceğim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.